Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Gökay. Bu benim ilk sesli videom. Kanalımın ismi GÖKİ. Evet. Heyecanlıyım. Bu benim ilk sesli videom olduğu için. Evet. Gerçekten heyecanlıyım. Sizden tek istediğim şey kanala abone olup like atmanız. Ve Lola'yla ilk defa oynayacağım bugün. Efsane serisinden çıkardı. Çıktı. Evet. Çift hesaplaşma ve takım arkadaşım Kaze, evet. Bu çok iyi oldu, evet. Çok iyi oldu hem de. Evet. İnternet kası arkadaşlar, kusura bakmayın biraz. Evet. Şimdi şunlara bir dalalım. Alırız onları. Kaze yardım. İnternet neden bu kadar kasıyor anlamadım. Normalde kasmazdı. Ama şimdi kasıyor nedense. Evet, haydi. Evet, haydi bakalım. Evet, hemen tek hesaplaşma. Haydi alırız ve Kaze aldı. Birinci olduk. İlk maçımız galibiyet oldu Lola'yla. Evet, size hesabımı göstereyim. İlk önce kupamı. 5666 kupayım arkadaşlar. Evet. Hesabımı göstereyim burada. Seride kostüm yok. Nita'da kostüm yok. Colt'ta yanlışlıkla seçtim. Kostüm bir tane var. Bull'da yok kostüm. Brock'ta yok. El Primo'da yok. Barley'de yok. Poco'da yok. Rosa'da yok. Jessie'de yok. Dynamite'da var. Sizce arkadaşlar Okültist Dynamite 2 mi Klasik Dynamite? Ben şu anlık Klasik Dynamite. Tick'te yok. 8 bit'te yok. Evet. Rico'da bir tane var. Kırmızı ceketli Rico. Darley'de var. Bence bu kostüm çok güzel arkadaşlar. Mega kutu Darley. Bu eski kostüm. Ama yine de çok güzel bence. Yok. Yok. Jackie'de bu var. İnşaatçı Jackie. Gus'ta yok. Bo'da yok. Emz'de yok. Şurada yok. Pam'de yok. Frank'te yok. Griff'te yok. Brock'ta yok. Lola'da yok. Mortis'te yok. Buzz'da Leon'da köpek balığı. Arkadaşlar şimdi sana sorayım. Köpek balığı Leon mu, dinozor Leon mu? Bence köpek balığı Leon. Search'ı Surge şıklı var. Bir de ajan Surge var. Cordelius'ta da zehirli Cordelius var. Evet böyle. Şimdi bakalım şu zafer şeyini yapalım derken hakkım bitmişti. Harcayalım mı arkadaşlar sizce? Hadi. Sizin için harcıyorum iki can. Evet şimdi Leon'umuzu alalım ve başlayalım. Haydi galibiyet olsun bizim olsun diyoruz ve başlıyoruz. Arkadaşlar internet için çok üzgünüm ve bazen konuşmalarda hata yaparsam kusura bakmayın. Çünkü ilk videom, heyecanlıyım. Haydi bakalım. Aman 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 aman. Kenji var adamlarda. Evet haydi. Shelly. Evet haydi. Verdik. Meg gitmek. Meg. Uzaklaştık ama ölmeyelim derken maalesef. Haydi. Haydi doğalım. Başlayalım. Meg. Frank haydi Frank. Kenji var. Kenji git. Evet Kenji. Oo, Rico. Haydi. Haydi. Kenji geliyor mu? Dikkat. Maalesef. Haydi. Haydi atalım bir gol artık. Ve kaleye girelim, havalı gol olsun. Attık. Haydi sıkalım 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 böyle. Tamam. Haydi yeneceğiz gibi hissediyorum ben. Haydi. Sıkalım, helal. Helal takım. Haydi gidiyoruz. Uzatmaya gidiyorum. Uzatmaya gidiyorum. Uzatmaya. İnternet şimdi olmuyor. Haydi atamadım. Hayır. Yemeyelim sakın. Sakın yemeyelim. Derken internet kasıyor. İnternet lütfen. Arkadaşlar yine internet konusunda çok özür diliyorum sizden.
Hayır arkadaşlar. Olamaz. Haydi ya. Oynayalım ama bu maçta da mağlubiyet olmasın. Haydi. Kaç takım? Bizde Ali var bu arada. Ali çok güçlü bir karakter. Haydi. Bitirelim bu işi. Kaleye girerek havalı gol. Haydi bakalım. Derin bir nefes aldık. Arkadaşlar, adamlar çok kötü. Evet. Bu maç kolaydı. Haydi, bir de bir akla kazanıyormuşuz. Aa. Arkadaşlar, yıldız oyuncu ben oldu. En çok hasar veren ben olduğum için herhalde, evet. Haydi bakalım. 100 mücevher. İyi değil, çok iyi değil, bunu söyleyeyim. Tamam. Yapıyorum da. Ne var ya? Arkadaşlar, bunu alamam. Alamıyorum yani zaten. Kiminki? O Shelly mi? Sanırım. Evet, bakayım, yazmıyor ki. Nerede yazıyordu ya, unuttum. Bakayım Shelly'ninkine. Evet, Shelly. Haydi. Şimdi karakteri değiştirelim. Buzz'ı seçelim. Ben Buzz'ı çok seviyorum nedense arkadaşlar. Bir su içelim. Bismillah. Maç başlıyor. Haydi. Ama bir ultimiz harita dursun. İnternet. Haydi. Biz öndeyiz şu an. Ölmeyin. Haydi. Haydi takım. İnternet çok kötü arkadaşlar.
Just give. Arkadaşlar çok kusura bakmayın.
Time to make a splash.
Maalesef kaybettik. Haydi arkadaşlar, bir maç daha yapalım.
Time to make a splash.
Ve kapatalım ama istemiyorum artık. Daha satın almak istemiyorum. Açarsın oğlum. Görevlere bakalım. Evet. Herkes görevlere. Bir. Karakterimiz basada olsun. Daha Brock'un. Hatırlamıyorum kimdi. Arkadaşlar bir adamın kupası 13.787. Benim kupam 5666. Onun 3 tane efsane var. Benim 3 tane yani. Bu nasıl bir şey? Hangi karakteri alalım? Hadi gözüm kapalı. Dynamike. Haydi bakalım. Haydi. İnternet lütfen ya. Haydi 8 bit alalım. 8 bit aldık da. Alalım 8 bit. Evet. Bakın hop. Aa, internet. İnternet lütfen. Aa, arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ve elveda, görüşürüz.